İyi akşamlar. yirmi dokuz Ağustos Salı, Beyaz Ana Haber başlıyor. Caner Karaer ben. Bugün yine hem Türkiye'den hem de dünyadan tüm gelişmeleri aktaracağız sizlere ana haber içerisinde. Siyasette yoğun bir gün yaşandı. İsterseniz hiç vakit kaybetmeyelim. Siyasette başlayalım. Yerel seçimlere yedi ay var ama Ankara'da tüm partiler çalışmalarına şimdiden hız verdi, onu söyleyebiliriz. Cumhur İttifakı kanadıyla başlayalım. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bugün M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'yi evinde ziyaret etti. İki liderin gündeminde yerel seçim hazırlıkları vardı.
Cumhur İttifakı'nın iki ortağı, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli Ankara'da bir araya geldi. Sürpriz görüşmenin adresi Bahçeli'nin konutuydu. Bahçeli Erdoğan'ı kapıda karşıladı. İki liderin görüşmesi yaklaşık bir saat sürdü. Görüşmenin ardından bir açıklama yapılmadı. Ancak edinilen bilgiye göre gündemde otuz bir Mart iki bin yirmi dörtte yapılacak yerel seçimler vardı. Sürpriz görüşmenin zamanlaması da dikkat çekiciydi. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in ittifaksız seçim çağrısından dört gün sonra Erdoğan ve Bahçeli yerel seçim hazırlıklarını ve yol haritasını ele aldı.
Gelin tüm siyasi partiler hep birlikte ayrı ayrı seçimlere girelim.
Bahçeli, Akşener'in o çağrısına ayrı ayrı seçime girme çağrısının bizim nazarımızda ciddiye alınacak bir tarafı yoktur yanıtını vermişti.
Her birimiz ayrı ayrı seçimlere girelim. Biz varız.
Cumhur İttifakı'nın yerel seçimlerde ortak akıllı işbirliğini sürdüreceğini vurgu yapmıştı. AK Parti sözcüsü Ömer Çelik de Cumhur İttifakı dirayetiyle yoluna devam etmektedir demişti. Bahçeli görüşme sonrası Erdoğan'ı konutun kapısından uğurladı.
Tayyip Erdoğan'la M H P lideri Devlet Bahçeli'nin.